Evet, tekrar beraberiz. En son e, şansın e, açmış olduğu kapıdan geçmiştik. Ve oradan devam edecektik. Kapıdan geçiyorsun. Kendini karanlık bir boşlukta etrafın e, sanki yeryüzünden gökyüzüne bakıyormuşsun gibi uzakta duran yıldızlar ve onun parıltılarıyla dolu bir şekilde kendini havada asılı buluyorsun. Yanında şans var. Hadi dedi. Böyle bir tarafa doğru ilerlemeye başladı. Sanki yüzermiş gibi. Ya da sanki böyle akıp gidermiş gibi. O tarafa doğru gitmek istedin ve sadece gitmek isteyerek ilerledin. Bir süre sonra, biraz ilerledikten sonra e, gözünü sanki şanstan ayırırsan onu kaybedecekmişsin gibi hissettin. Etrafındaki bu geniş bu sonsuzluktan dolayı. O yüzden e, bir noktaya kadar etrafına böyle uzaktaki böyle e, işte farklı renklerdeki böyle toz bulutu gibi bulutlara vesaire bakarken bir süre sonra gözünü şanstan ayırmamaya başladın. Kendisi bu etraftaki parıltılardan bir tanesine doğru ilerledi. İlerledi, ilerledi. Sen de onunla beraber ilerledin. Bir süre sonra, bir noktadan sonra kendisi şöyle senin tekrar elinden tuttu. Ondan sonra ve aşağıya baktı. Aşağıya baktın. Aşağıya baktığında eee, aşağıya baktığında bir yer gördün. Bir, bir dünya gördün. Sizin dünyanıza benzeyen ama sanki sizin dünyanızdan farklı gibi de duran bir yer gördün. Böyle sanki daha dikkatli baktıkça ve dünyadaki şeyleri daha yakından görebiliyormuşsun gibi hissettin. Ve böyle odaklanmaya başladın, anlatabiliyor muyum? Odaklandıkça dünya hakkında farklı şeyler görmeye başladın. Önce Önce böyle büyük, siyah, böyle uzun bir metal yığını gördün. Tamam mı? Bunun ne olduğunu anlayamadın. Böyle yerden çok yükseğe bir köprü kurmuşlar. Tamam mı? Ve bu metal yığınının üzerinde böyle yıldırımlar çıkararak bu köprünün üzerinde böyle hareket ettiğini gördün. Tamam mı? Yani bir tren gördün aslında. Ee, sonra bu metal yığınının üzerinden geçen böyle etrafında e, böyle bir, böyle minik bir böyle ateş halkasının olduğu, tamam mı? Ondan sonra havada uçan bir gemi gördüm. Tamam mı? Sonra bu gemiyi süren e, bir tane kadın gördüm. Böyle havada böyle şey çeviriyor. Dümenini çeviriyor. Ondan sonra sonra bu gemi yavaşça bu aşağıdaki o metal yığınına doğru yaklaştı. Sonra geminin içerisinden birisi çıktı. Bir şey çıktı. Tamamen metalden yapılma bir birisi çıktı. Tam, sanki böyle üzerine zırh giymiş gibi ama içinde bir şey yokmuş. Kendisi zırhın kendisiymiş gibi. Tamam. Ondan sonra sırtında kalkanı, belinde kılıcı şöyle aşağıdaki metal yığının üzerine atladı. Tamam mı? Sonra böyle aynı yerin, böyle aynı dünyanın başka bir yerine baktım. Tam Halfling'ler gördüm. Ama bu Halfling'ler böyle şey, bozkır gibi bir yerde, tamam mı? Kabileler şeklinde yaşıyorlar. Sonra bu Halfling'lerin böyle koca koca dinozorlara bindiğini, dinozor sürdüğünü falan gördüm. Tamam mı? Sonra başka bir yere baktım, böyle bir undead ordusu gördüm. Tamam mı? Ama böyle çok n- nizami ilerliyorlar. Tamam mı? Ondan sonra sonra bu undead ordusunun bu böyle metalden yapılma adamlarla bir yerde savaştığını gördüm. Tamam mı? Böyle şeyler gördüm. Ondan sonra sonra böyle sanki birisinin seni tutup çekiyormuş gibi su- kafanı suyun altına daldırmışsın da birisi şöyle senin kafanı dışarıya çekiyormuş gibi böyle bir anda böyle başkasının etkisiyle, dışarıdan gelen bir etkiyle böyle görüntülerden uzaklaştın ve kendini tekrar buldun o boşlukta. Burası, dedi şans, başka bir dünya. Burası, dedi, başka bir yer.
Ama tam da değil sanki.
Bilmiyorum dedi. Bizim dünyamız gibi değil. Benziyor ama farklı. Burası dedi gökyüzündeki başka bir ışık. Bak dedi sonra, tamam mı, başka bir yere. Başka bir ışık gösterdi sana. Uzaktaki başka bir ışığa baktınız. Böyle yine baktığın zaman e, yine bir savaş gördün. Tamam mı? Ama ama bu sefer savaşanlar e, ejderhalara binen şövalyelerdi. Böyle iki taraf gördün, tamam mı? Bir tarafı böyle metalik ejderhalara binen savaşçılardı. İyiliğin savaşçısı olduğu belli olan kişilerdi. Diğer tarafsa kromatik ejderhalara binen kötülüğün savaşçılarıydı. Onların savaşlarını gördüm. Ejderhaların birbirine böyle havada ısırdığını, savaşçıların birbirine saldırdığını gördüm. Sonra aynı şekilde oradan dikkatin çekildi. Başka bir yere baktın. Böyle ışığı daha sönük olan başka bir yıldıza baktın. Tamam mı? Ondan sonra böyle insanların mutsuz olduğunu gördün. Ortamın karanlık olduğunu gördün. Umutsuz yaşamların geçtiğini gördün. Vampirler ve kurt adamlar gördün. Sonra dikkatin buradan da çekildi. Sana sırayla önce Eberron'u, sonra Dragonlance'i, sonra da Ravenloft'u gösterdim.
Okay, go.
Ee, sonra başka bir yere baktın. Bak dedi, şurası şurası yeni bir dünya dedi. Tamam mı? Başka bir yıldızı, ışığı daha yeni yeni parlamaya başlayan bir dünya gösterdi sana. Tamam mı? Ondan sonra oraya baktın. Böyle ne olduklarını anlayamadığın bazı varlıklar gördün. Tamam mı? Ölümlü ırkların bu varlıklara kölelik ettiğini gördün. Ondan sonra ölümlü ırkların kendi varlıklarının farklarında olmadığını, köle olarak yaşadıklarını, böyle boş hayatlar geçirdiklerini gördün. Sonra şans yanına geldi. Kahramanlarını bekleyen bir dünya dedi. Kim bilir, kim bilir içerisinde ne hikayeler olacak. Öyle değil mi?
Kesinlikle diyorum. Ama bir içim bu dünyayla kalıyor yani, böyle bir ben girsem de bir el atsam <laughs> şeyi gelmedi değil yani, hissi gelmedi değil.
Diyor musun buna dair bir şey?
Keşke gidebilecek olsam.
Belki gidersin dedi. Belki belki şu bana anlattığın işinizi hallettikten sonra. Belki arkadaşlarınla beraber gidersin.
Belki. Aklıma yazmaya çalışıyorum hangi yıldızdan geldi, hangi ışıktan geldi.
Oho! Acaba nereye göre? Öyle değil mi?
Ne belli. <chuckles>
Sonra seni bu dünyaların hepsinin merkezinde olan bir yere götürüyor. Tamam mı? Böyle böyle şey düşün. Böyle bir simit düşün, tamam mı? Simit şeklinde bir yer düşün. Ondan sonra bu simit şek simitin içerisinde her yerinde evlerin olduğunu düşün. Aşağıda da yukarıda da. Ama yukarıya çıkınca yukarının düz, aşağıya çık inince de aşağının düz olduğunu düşün. Tamam mı? Ve bu bu dünyaların neredeyse hepsine birer geçidin olduğunu düşün. Uzaktan böyle bir yer gösteriyor. Tamam mı? Ondan sonra başka dünyalar gösteriyor. Başka bir şeyler gösteriyor. Böyle her dünyada farklı bir şey görüyorsun. Kiminde işte bir prensle bir prensesin evlendiğini görüyorsun. Tamam mı? Başkasında işte çocukların sokakta oyun oynadığını görüyorsun. Tamam mı? Bir başkasında e, yine böyle savaş görüyorsun. Umutsuzluk görüyorsun. Sonra diyor ki bunların hepsini gösterdikten sonra bu kadar bu kadar çok dünya varken, bu kadar farklı hikaye varken kişinin kendini küçük hissetmemesi elde değil diyor.
Ama <clears throat> sen bulmuşsun. Sen bütün bunları nasıl buldun?
Ama ömrüm yeter mi ki diyor.
Şöyle gülüyorum. Yetsin yetmesin. Şu farkındalığın, şu söylediğin cümlenin özerkliğinin kıymetini bilmelisin bence. Senin kadar iyi hiç kimse ne kadar küçük olduğunu bütün varoluşun geneli düşünüldüğünde kavrayamayacak. Bu bence bir ozanın gelebileceği en güzel yer.
Ben dedi, ben bütün bunları keşfettiğimde kişinin kişinin kendisinin, kişinin kim olduğunun hiçbir öneminin olmadığını fark ettim. Senin Hilili olman önemli mi? Baş, adın başka bir şey de olabilirdi. Sen başka birisi de olabilirdin. Halfling olmayabilirdin. Bu arkadaşlarınla tanışmamış olabilirdin. Ama burada bütün bu dünyalarda bu yaşamlar yaşanmaya devam edecekti. Sen, sen belki başka bir dünyada doğacaktın dedi.
Evet.
Yani dedi demek istediğim bu kadar çok dünya varken, bu kadar çok farklı dünya, bu kadar çok farklı tanrı, bu kadar çok farklı yaşam, hayat, felsefe, düşünce, şarkı, kültür varken kişinin dedi, birinin dedi bir kişiliğe bağlı kalması çok çok kötü değil mi? Kişinin kendisini evirebilmesi, kişinin kendisini bu kaosa bırakabilmesi, bu evrime karşı koymaması lazım. Öyle değil mi?
Öyle. Nereye gidiyor acaba diye böyle düşünerek öyle diyorum.
Gerçekten de dedi, şunu hep düşünüp duruyorum. Gerçekten de hiçbir şey, hiçbir şey kalıcı değil. Acaba bugüne kadar kaç yıldız söndü ve kaç yıldız doğdu? O yüzden dedi, kendime hiçbir ev edinemedim. Çünkü onlar da kalıcı değil. Gezecek bu kadar yer varken birinin evde oturması çok acı geliyor bana.
Öyle gerçekten de diyorum etrafıma bakarak.
Ee, sıkılmış gibisin.
Şaşırıyorum. Hayır, al- alakası yok. Tam tersine. Gösterdiğin şeyleri, söylediğin şeyleri sindirmeye çalışıyorum.
Yok. Biraz böyle şüpheci yaklaştın ya. Nereye gidecek falan diye.
Ha, sıkıl, sıkılmış değilim herhangi bir şekilde. Sadece nasıl desem, sen de ben de sonuç olarak sözden laftan anlayan insanlarız ya. Bununla çalışan insanlarız ya. İçimde böyle bir şey gibi bir his doğdu. Sanki bir şeye yol yapıyormuşsun da bütün bunları bana bu yüzden söylüyormuşsun gibi bir his oluştu. Varacağın noktayı merak etmeden alıkoyamadım kendimi.
Diyor ki ee, yani yalnız yalnız gezmekten bıktım. Ee, belki de yanıma bir yol arkadaşı arıyorumdur.
Böyle bayağı kaşlarımı kaldırıp bakıyorum bu ifadeyle. He <laughs> diye böyle. Hilile olaya ayıktı.
Yani Dendar kultisti değilim, merak etme yani.
Okay, go. Abi yemin ederim öyle bir şey ağzına vurmam gerekecek mi diye bekliyordum. Tamam öyle değilmiş deyip önce bir bunu bir işliyorum böyle <laughs> içimde. Ben açıkçası hiç bu kadar güzel bir teklif almadım hayatımda. Bu teklif için teşekkür ederim öncelikle. Bu anın bir tadını çıkarmak istiyorum. Şöyle bir duruyorum böyle bir. Hmm, <laughs> falan oluyorum kendi kendime. Çok isterim. Çok çok isterim. Fakat yarı yolda bırakamayacağım çok fazla insan. Ee, onları yarı yolda bırakmadığından emin olduğumda seni bulsam, hala fikrin değişmemiş olursa çok çok isterim.
Olur diyor. Sana son bir şey göstermek isterim.
Ben ne istersen gösterebilirsin.
Ee, bu diyor evren hakkındaki bu düşüncelerime ulaştığımda artık fiziksel formumun bir öneminin kalmadığını fark ettim. Ve dedi elini şöyle yaptı. Tamam mı? Bir mesela Earth Genasi'ye dönüştü. Ama elini tekrar şöyle yaptı. Tiefling'e dönüştü. Elini böyle yaptı. Bir insana dönüştü. Çeşitli çeşitli güçlerimin olduğunun farkına, çeşitli güçlerin farkına vardım dedi. Ya da evren benim bu güçlerin farkına varmamı istedi. Bilmiyorum. Sonra gezerken dedi bir bu ilk gördüğün dünyada, ilk sana ilk gösterdiğim dünyada yaşayan yüz çocuklu bir annenin dedi yardım çığlığını duydum.
Kendisi çocuklarını bir tehlikeden, düşmanlarından, düşmanlarının çocuklarını öldürmesinden korktuğu için tanrılarına dua ediyordu. Fakat tanrıları ona yağmur ve rüzgardan başka bir cevap vermedi. Ve bir şekilde bu kadının yardım çığlığını ben duydum. Ve yardım etmeye gittim. Kadının adı Jess dedi. Jess benden çocuklarını korumamı istedi. Ben ise çocuklarını düşmanlarının onları bulamamasını sağlayacakları bir hediye verebileceğimi söyledim. Ve dedi bir şekilde Jess'in çocuklarına bu bu şekil değiştirme yeteneğimi öğrettim. Bunu öğrettiğimde Jess'in çocuklarının her birinin fiziksel özellikleri yok olup gitti. Şöyle bu sırada şöyle yavaşça bunu böyle söylerken yavaşça şey yapıyor, tamam mı? Şöyle elini yüzünden aşağıya indiriyor şöyle. Tamam mı? Ve bu, o bunu yaptıkça geriye açık beyaz tenli, tamam mı? Herhangi bir yüz e, mimiği yaratacak, tamam mı? Yüz ne denir ona? Özelliği yaratacak kası, kemiği vesairesi olmayan ama düz, boş, maske gibi bir surat kalıyor. Ve gözlerin göz bebekleri yok, siyah. Ama burun yok, şöyle içeri şey olmuş. Ama burası düz. Ondan sonra böyle kolları birazcık uzuyor. Tamam mı? Bacakları birazcık uzuyor. Onlara onlara hiç kimse olmayı öğrettim. Böylelikle herkes olabildiler dedi. Bu çocukların çocukları oldu. Onların da çocukları oldu. Ve onların da çocukları oldu dedi. Ve bu çocuklar ve torunlar ve büyük torunlar dedi. Şu anda dedi bu dünyada bir ayrı bir ırk olarak yaşıyorlar.
Dedi. Ve sana o şeyi tekrar gösterdi. O, o ışığı tekrar gösterdi, tamam mı? Ve böyle şekil değiştiren, tamam mı? Ondan sonra asasinler gördün. Tamam mı? Böyle ne bileyim işte noble birileri gördün. Tamam mı? Savaşta böyle savaşan birilerini gördün. Normal başkalarının arasında sanki onlardan biriymiş gibi yaşayan bir başkasını gördün. Tamam mı? Ondan sonra eee, bu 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 çocuklara dedi changeling dediler. Ben dedi ben dedi bunu yaptım. Ben dedi bunu yapabildim. Bu kadar çok dünyada neler değiştirebileceğinin farkında mısın dedi. Kim bilir, kim bilir evren sana neler gösterecek. Sana neler öğretecek.
Okey, hala yüzü yok değil mi bu sırada?
Yok, bu sırada yüzü yok. Sonra tekrar Air Genasi oluyor. Senin tanıdığın Air Genasi.
Ee, çekip öpüyorum. Bayağı net bir biçimde çekip öpüyorum. Sonra da diyorum ki ben daha çok bizim bu evrenlerde yapabileceklerimizi merak ediyorum.
Okey.
Bunlardan korkuyorum. Bunları dört gözle bekliyorum.
Ee, hayatının en ilginç öpüşmesini ve ilişkisini yaşıyorsun uzay boşluğunda. Ee,
Gerçekten öyle abi yani.
Kendisi sana anlatacağı her şeyi anlatıp bir e, güle güle öpücüğü kondurduktan sonra bana haber vermeni bekliyorum dedi.
Ben de. <chuckles>
Ve kendini Kalimşan'da tekrar bulacaksın. Başka bir gece yıldızları izlerken gözünü açtığında gözlerin gökyüzünü görüyor olacak ve aradaki yıldızlardan bir tanesi diğerlerinden daha parlak parlayacak. Gidip tarihi sorduğun zaman ne zaman olmuş diye arkadaşlarınla buluşma tarihine yaklaştığını fark edeceksin. Ve vakit geldi deyip savaş yuvasının yolunu tekrar tutacaksın. Sevgili.
Giderken Hilile böyle ağaçlara şans diye kazıyor değil mi? <chuckles>
Kalp, ok, şans.
<laughs> Hilile kalp şans. <laughs> Yok, böyle şeyler yapmıyorum. Gidiyorum.
Son olarak boynunda e, bir kolyeyle tekrar kendini bulacaksın uyandığında. Tamam mı? E, bu düş kapanı gitmiş olacak. Tamam mı? Onun yerine e, üzerine çeşitli ne olduğunu bilmediğin rünlerin kazınmış olduğu, tamam mı? Dört tane kemik bulacaksın. Böyle yıldız olacak şekilde. Tamam mı? Ondan sonra böyle, böyle bir kolyeyle devam edeceksin yolculuğuna. Evet. Sevgili Hille'nin e, ozanlık maceralarının sonuna geliyoruz böylelikle. E, bu kişinin kim olduğunu e, merak eden arkadaşlar için ve Hille için aslında. E, bu kişi e, senin de daha sonradan öğreneceğin üzere e, ve belki bazı izleyen arkadaşlarımız biliyordur. E, bu arkadaşımız e, sana ilk gösterdiği dünya olan Eberron'dan bir tanrı. Kendisinin adı Traveler. Kendisi bir gezgin. Tamam mı? E, fakat bu gezginin e, şöyle bir özelliği var. Ne kim olduğu biliniyor. Ne nereden geldiği biliniyor. Ne amacı biliniyor. Tamam mı? Ne ne yaptığı biliniyor. Tamam mı? Kimi diyor ki
Çok iyiymiş bu arada. Karakter inanılmazdı yani. Çok çok hani ki yani şey <laughs> romantik anlamda değil, bir insan olarak Ayşegül olarak çok düştüm yani karaktere.
e, böyle kendisi geziyor. Tamam mı? Kendisi gezgin. Ve böyle ne kimse motiflerini biliyor, ne kimse amacını biliyor. Kimi diyor ki Eberron'u aslında yaratan o. Tamam mı? Kimi diyor ki yok abi dışarıdan geldi. Kimi diyor ki şöyle, kimi diyor ki öyle. Tamam mı? Bakalım belki görürüz kendisi kimmiş.
Abi Tanrı olduğunu bilsem net öpmezdim. Özür dilerim. <laughs> Pardon.
Niye canım? Niye öyle diyorsun?
Saygıda kusur etmiş gibi hissettim abi kendimi, bilmiyorum. Böyle gömlek ilikleyesim geldi.
Bu arada e, normalde işte tanrıların settingleri arasında böyle gitmesini gelmesini e, böyle seyahat etmesini falan engelliyor bu gördüğümüz simit yer. Tamam mı? Orası sicil. Ondan sonra normalde e, bu tarz seyahatlerin bazı kuralları var. Ama bu Traveler bir yolunu bulmuştur. Mutlaka gelmiştir.
Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, Kendinize iyi bakın. Tekrar yeni oyunlarda görüşmek üzere.